Cümleten selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ee, hoş geldiniz demek adet olmuş. Kimse hoş değil. Ee, herkesin morali bozuk. Ee, bütün e, Türkiye'min başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Ee, tüm depremzedelerin, ölenlerin gani gani rahmet eylesin Rabbim. Yakınlarına Allah'ım sabır versin, güç kuvvet versin. Yaralılarımıza çok çok geçmiş olsun. Acil şifalar dilerim inşallah. Dualarımız onlarla. Rabbim bir daha göstermesin. Yine oldu bugün. Bu yine sallanıyoruz. Allah'ım toprağa sakinlik versin, ülkemize sakinlik versin, yere göğe sakinlik versin güzel Allah'ım. Biliyorsunuz sevgili izleyicilerim, deprem, ben hastaydım. Hastalığı ameliyat olduydum. Ameliyattan sonra biraz video çekemedim. Ondan sonra biraz iyileştim. Tam videolarıma başladım. Çocukla geldi. Deprem oldu. Depremden dolayı video çekmedim. Herkesin morali bozuldu. İnşallah fırsat buldukça çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olsanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz beni memnun etmiş olursunuz. Şu an hepimizin ilk önce önceliğimiz depremzedeler. Tabii Allah'ım onlara kolaylık versin. Herkesin evi, ocağı, hayalleri, ailesi yıkıldı. Bir daha göstermesin. Onlara da güç kuvvet versin, sabır versin, dayanma gücü versin güzel Allah'ım. Bütün yardım eden ekiplerimizden de Allah razı olsun. Oraya koşa koşa giden, canını, malını, her şeyini feda eden, bütün yardım eden AFAD olan AFAD grubuna, e, ne diyeceğimi de bilemem. Bütün yardımcılara Ya Rabbim kolaylık versin. Enkaz altından kurtarmaya çalıştılar. Allah'ım e, hepsine de kurban olduğum Allah'ım yardım etsin, kolaylık versin. Herkes canıyla, malıyla başı, baş başa çalıştılar. Güç kuvvet versin. Onlara da sağlık, sıhhat versin. Bütün ekiplere yardımcı olan, bütün enkaz altında kurtarmaya çalışan bütün ekiplere, polisimize, Allah'ım devletimize güç kuvvet versin. Devlet olmazsa hiçbir şey yapamayız biz. Sadece anca böyle Dua ederiz. Yine de yardım edenlerden Allah'ım herkesten Allah razı olsun. Çok olan çok yardım etti, az olan az yardım etti, olmayan dua yolladı. Herkesten Allah razı olsun. Kurban olduğum Allah'ım. Devletimizden de Allah razı olsun. Bölücülere böldürmesin ülkemizi ya Rabbim. Böyle günde kenetlendik. Ee, benim videom yok sevgili izleyicilerim. Ee, İstanbul'dan İstanbul'da camiye gittiydik. Ee, camiyi gezdik. Orada da dua ettim Allah'ım depremzedelerimize. Videom biliyorsunuz, video atmadım. Ee, ilk defa konuşma yapıyorum. Allah'ım hepsine kolaylık versin, yardım etsin. Ee, videomun devamında cami videosu ve camiyi gezdik, dualarımızı ettik. İstanbul'da. Ee, ben geleli de bir hafta dokuz gün falan oldu. Allah'ım hepsine kolaylık versin, ölmüşlerimize rahmet eylesin, güç, kuvvet, sabır versin yakınlarına ya Rabbim. Yaralılarımıza acil şifalı versin Allah'ım. Bir daha gelmesin başımıza, ülkemize Rabbim korusun. Depremden, selden, yangından, doğal afetlerden ülkemizi koru ya Rabbim, dünyamızı koru ya Rabbim. Ee, sen korkutma ya Rabbim. Ee, darda zorda bırakma Allah'ım. Hepimiz sana teslimiz. Ee, kurban olduğum Allah'ım ne eylerse güzel eyler. O ne derse o olur. Bizim yapacak bir şeyimiz yok. Ee, sadece tedbirlerimizi alacağız. Ee, yapacak bir şeyimiz yok. Allah'a emanet olun sevgili izleyicilerim. Bir şey de çok demek istemiyorum. İnsan böyle durumda yanlış bir şey de konuşmak istemiyor. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Yok ya. Gayet sağlıklı. Üstü açık değil ki. Tamam, mont var üzerinde, hırka var.
Ama görünüyor işte.
E tam çıkarak onlar üşümez.
Neden?
Bak sen nerede?
Hmm.
Bak Mahinur.
Ay o çocuk
Çocuk kaftanı. Gördün mü?
kaftan mı acaba ya?
Böyle giyiliyor.
Ha.
Bu üstlük. En üstte bir kaftan. Bak şu da
Çok büyük bir elbise. Ay, savaş mı elbisesi, şey elbisesi mi?
Asker
üniforma. Asker elbiseleri.
Aa, şurada bir tane yüzük gibi bir şey var.
ayakkabıları, terlikleri,
Dur Mahinur.
Sayın ziyaretçilerimiz, müzemiz iki katlıdır. Üst katında müzenin devamı ve kafeterya bulunmaktadır. İyi geziler dileriz.
Bu.
Sayın ziyaretçilerimiz, müzemiz iki katlıdır.
Bu da Sultan Birinci Ahmet'in kaftanı.
Üst katında müzenin devamı ve kafeterya bulunmaktadır. İyi geziler dileriz.
Şöyle.
Bir de şurada yüzük gibi bir şey vardı.
Osmanlı.
R I H.
Sayın ziyaretçilerimiz, lütfen geziniz esnasında çocuklarınıza sahip çıkınız. Çocuklarınızın ellerini bırakmayınız, camlara dokunmasına, bariyerlerden geçmesine izin vermeyiniz.
Anneannem.
İyi geziler dileriz.
Hmm. Şurada da bir tane harita varmış değil mi? At da varmış. Şöyle atların üzerine böyle şeyler koyuyorlarmış. O bunda ne varmış? Ha, şey gösteriyor. Bursa oradaymış, İzmit oradaymış. Söğüt, Beyaz,
Tılsımlı gömlekler. Giyen kişi hastalıklara, kötülüklere, düşmanlara karşı koruduğuna inanılan, üzerine surelerin, ayetlerin, duaların ve tılsımların yazılı olduğu iç ve dış giysi.
Bakalım.
Şurada da kıyafetler var.
Hmm, yazılar var üstünde bak.
Üzerinde yazılar var, ayetler varmış.
Şurada halı, halı mı bir şey var.
Hastalıklardan koruyor kıyafet. O zaman da iğne oyası varmış. Güzel.
Bakayım.
Aa,
Nasıl görüyor musun?
Bak bu da Mushaf-ı Şerif yazılı örtü. Osmanlı'dan kalan.
İpeğin üstüne işlemişler. Bak.
Bakayım.
ay, Kur'an kitabı tutma şeyi.
Rahle. <laughs>
Rahle.
Rahle.
Bakalım.
Ben bilmiyorum ki. Çok böyle.
Çok eski bir Kur'an işte. Bu gömlekler
Tılsım gömlekler.
Tılsımlı gömlek.
ayetliymiş hepsi. Sarılmış.
Ne kadar güzel şeyler var değil mi?
Bu ne ya?
Ne güzel yapmışlar. Burada yazıyor. Sülüs hat levha. Hepsinin şeyleri yazıyor. Açıklamaları.
Tablolar var. Ama başka. Sesi aa gerçekten yankılanıyor. Bu bu yankılanmıyor.
Yeni daha.
Ha.
Kur'an. El yazısı bunlar işte ne?
Bunlar Kur'an-ı Kerim yaprağı diyor.
Şam evrakmış bunlar.
Kur- Ama Kur'an-ı Kerim yaprağı diyor bak altında.
Ama Şam er, evrak diye. Şeyde. Bunlara yazıyorlarmış ya.
Cüz-ü Şerif İlhanlı döneminden cüz. Şu da Kur'an-ı Kerim kılıfı. Bir cüzmüş. Yazıları büyük ya ondan herhalde.
Kur'an-ı Kerimler. Kur'an-ı Kerim.
Hepsi çok değil.
Rahle, meşe ve fil dişinden Osmanlı'nın on dokuzuncu yüzyılından kalmış. Hepsi çok güzel, çok ince.
Anneanne diğer tarafta bir şey gördüm.
Şu seccadenin dokumasına, güzelliğine
Ona bakalım mı?
Baksana her şeyine de baksana, parıl pırıl pırıl yani hiç.
bak. Ya bunları şey yapıyorlar, güzel saklamışlar. Hepsi el emeği şeyler.
Şurada da bir şey var böyle.
Çok değerli, kıymetli.
Bunlarda da hep elde yazılan Kur'an-ı Kerim'ler.
Hı hı. Seyit Muhammed Zühdi el Nakşibendi el Halidi Ketebeli'dir. Onun tarafından yazılmış. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Orada da bir şey var. Onlar orada.
Bak yazan yazılı kenar.
Bayağı büyük. Tutup bilmiyorsun herhalde. Bayağı büyük yani. Herhalde o zaman medreselerde falan mı okutuluyordu bu kadar büyük.
İnşallah. Kelam-ı Kadim. Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Cüz-ü Şerif. Bir tane cüz. Yani. Bunlar neymiş?
Açıl.
Küçük küçük notla gibisi.
Ha, açıldı. Meryem Suresi.
Kur'an-ı Kerim yaprak.
Bak dur Maynur, açalım. Duha Suresi.
Kıssası siyer. Orada değil.
Burada belgeler, şahitlik belgesi. Arapça yazılmış hepsi.
Dokununca mı çıkıyor?
Aa, burada ne varmış?
Bazıları dokununca çıkıyor, bazıları dokununca.
Yırtık.
Bak. Dokun Mahinur, dokun çıksın. Yukarı yukarı bakın. Tamam.
Oraya gönderdim.
İnşallah. Kanka seninkinden daha beterleri de var.
Kadınlar bunu çekiyor lan.
Bugün neredesiniz Nurtel Hanım?
Bugün Büyük Çamlıca Camisi'ndeyiz.
Büyük Çamlıca Camii.
Allah kabul etsin dualarımızı.
Amin.
Depremzedelere de yolladık dualarımızı. Allah'ım bir daha göstermez inşallah. Amin. Boş bir boş yer.